Premiere Pro içerisinde şimdi de sizlere altın niteliğindeki ipuçları göstereceğim. Böylelikle video içerisinde oynama işlemleri, oynatma işlemlerini ve yürütme işlemlerini daha net bir şekilde yapabilecek ve kaynak monitöründe bunları direkt olarak işleme dökebileceksiniz. Mevcuttaki projemiz içerisinde kaynak monitörüne gelip kenarındaki sağ butondan Maximize Frame diyerek büyük bir ekranda, tam, tam ekranda bunu açıyorum. Sizlere göstermek üzere istemiş olduğum sizden üç parmak, yani sağ elinizin baş parmağı J tuşuna, orta parmağı K tuşuna ve yüzük parmağı da L tuşuna basmak. İlk olarak ilerleme istediğimde ise L tuşuna bir kez basıyorum ve K tuşuna orta parmağımı basıyorum ve geri gelmek için de J tuşuna baş parmağımla basarak geri geliyorum. Böylelikle hızlı gelmiş oldum. L tuşuna bastım. Tekrar L'ye bastım ve tekrar L'ye basarak hızlı bir şekilde ilerlemiş oluyorum. Aynı esnada geri gelmek içinse yine J'ye basıyorum. Tekrar J'ye basıyorum. Tekrar J'ye basarak en hızlı şekilde geriye gelmiş oluyorum. Tabi bunları yapabilirken bazı durumlarda da kare kare ilerlemek, yani ayrıntı istediğimiz durumlarda da kare kare ilerleyebiliriz. Bunun için L tuşuna basıyorum. Duruyorum. Şimdi de K tuşuna basılı tutarak, yani orta parmağımızı basılı tutarak L tuşuna yüzük parmağımızla bir kez basıyoruz. Bir kez daha basıyoruz. Bir kez daha, bir kez daha, bir kez daha, bir kez daha. Sonrasında K ve L'ye basılı tutarak kare kare ağır çekimde ilerletiyoruz. Aynı işlemi geri işlemi için de uygulayalım. K tuşuna basıyoruz ve baş parmağımızla J tuşuna bir kez basıyoruz. Bir kez daha, bir kez daha. Sonrasında basılı tutuyoruz. Yine ağır çekimde bu işlemi yapmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi aslında çok kolay bir yöntem olmasıyla beraber hızlı bir yöntem olduğunu öğrendik. Şimdi de önceki videoda bu işlemleri kullanarak pekiştirmek olayına bakalım. Bu yöntemde geriye gelmek istediğimde geri yolum böyle bu şekilde geldim geldim durdum ve bu bölümden itibaren artık başlamasını isteyebilirim. Bunun için önceki özelliğimiz Mark In kısa yol olan hemen K tuşunun üzerinde bulunan I kısa yoluma, yani tuşuma basıyorum ve ilk olarak bir alanı belirledim. Sonrasında ikinci olarak da L tuşuna basarak Durmak istediğimde ise K tuşuna basıp tekrar O tuşuna basıp Mark Out özelliğimi aktif etmiş oluyorum. Böylelikle bu ipuçlarını da öğrenerek kendinizde geliştirebilirsiniz.